Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sorulan bir soruyu cevaplayacağım. Bir de anlatmadığım ARORA GP250 hakkında anlatmadıklarımı anlatayım. Çünkü bir de geçeyim arabaya. Şimdi ilk konumuz arkadaşlar sormuştu, servis konusu. Şimdi serviste şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde diyor ki abi ben servise gittim, yetkili servisine bugün. Parçadan diyor sıkıntı yaşamıyorduk. Firmamız vardı yani Türkiye'de fabrikası vardı Arora'nın. Biliyorsunuz bir yangın sonucu fabrika yandı. Çoğu malzeme hurda oldu. Şimdi bunu ilk başta söyleyeyim. Sonrasını anlatayım. Parça sıkıntısı yaşamıyorduk. Ama diyor işte bu yangından sonra fabrikanın yanmasından kaynaklı şu an parça sıkıntısı yaşıyoruz. Belli başlı bazı gruplarda, yani şu an piyasada az olan gruplar var. Atıyorum ARORA GP250 ne bileyim. Yani çok az olan grupları var ya, onlar da yaşıyoruz. Ama şey olarak yaşamıyoruz. Periyodik diyor malzemelerimiz var elimizde. Yağlarımız vesairelerimiz var. Bunları zaten piyasadan da temin edebiliyoruz. Bunlar da yani periyodik bakım, ufak tefek arızaları çözebilecek malzemelerimiz var. Ama diyor büyük başlı diyor kazayla sonuçlanan diyor hasarlarda diyor parça olarak diyor bulamayabilirsiniz diyor. Bunun da gelme süreci diyor en fazla diyor 2 ay diyor. 2 ay diyor geçmez diyor. Tabii ki bu söyleme. Ben sadece onların söylediklerini söylüyorum. Kendi yorumum yok içerisinde. 2 ayda diyor gelir diyor. Bu da biliyorsunuz yaşadıkça belli oluyor. Şu anlık işte öyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Ama onu da diyor kısa sürede tekrar çözmeye çalışacaklar diyor. Yurt dışından yedek parça getirerek bu sorunu inşallah diyor hızlı bir şekilde diyor atlatacaklar diye söyledi. Tabii bunlar onların söylemesi. Sonra Arora servisleri biraz daha böyle eski nesil ustalar var servislerde benim gördüğüm kadarıyla. Ya da gençler de yeni bu işlere başlayanlar var. Mesela bir Honda servisinde veya Yamaha servisinde daha çok eğitilmiş, daha bilgili insanlar var. Şimdi Arora servislerinde o kadar bilgili insanlar yok. Çok nadir işte dükkanlarda bilgili ustalar var. Bunlar da yeni sisteme ayak uydurmaya çalışıyorlar. Tabii onlara da işte eğitim veriyorlar. Motosikleti öğretiyorlar. Hakkında bilgiler veriyorlar. Bu biraz buna oturması 2-3 seneye alır. İşte o süreçte şeyde yedek parça sorunu da büyük ihtimal çözülür. Yani bunlar hızlı hızlı olmuyor. Çünkü piyasaya hem motosiklet satmaya çalışıyorsunuz hem de yedek parça üretmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan da ustalarla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar çok yüksek irade isteyen işler. Kolay olmuyor. Onları tuttum falan değil. Yani süreci anlatıyorum sadece arkadaşlar.
Öyle yani şu anda bir yedek parça sıkıntı var ama periyodik bakımda bir sıkıntı yaşamazsınız diyor. Bazı parçaları bulabiliriz, işte bazı parçaları bulamayabiliriz, onların yurt dışından gelmesi gerekebilir diye anlattı. Bunu da böyle açıklayayım. Sonra motosiklette anlatmadıklarım var. Onları anlatayım. Motosiklette iki çift silindirin titreşimi var arkadaşlar. Çok da ağam şahım bir titreşimi yok. Böyle rahatsız etmiyor. Rahatsız da olmazsınız. Dikiz aynaları düzgün gösteriyor arkadaşlar. Ben ayarlamasına bir sıkıntı yaşamadım. Herhangi bir de ekstra ayar gerek yok. Direkt kafalarını çevirerek ayar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde motosiklet denge olarak gerçekten dengesi güzel. Yani bir Japon gruplarını andırıyor. Ben denge olarak beğendim. Ağırlık dengesi böyle tam ortalarda bir yerde. Ne tam aşağıda ne tam üstte. Güzel bir yere konumlandırmışlar. Biraz ağırlık dengesi için üstüne mühendislik yapmışlar. Güzel yani. Sonra anlatacağım, işte anlatmadığım başka bir şey var mıydı? Ha, vites geçişlerini söylememiştim. Vites geçişleri de arkadaşlar gerçekten iyi. Yani bir Çinli olmasına <laughs> rağmen vites geçişi güzel. Ben beğendim yani. Kötü bir vites geçişi yok. Böyle hani sizi rahatsız edecek tak tuk 4'ten 5'e yani böyle hani tuhaf bir vites geçişleri yok. Her motosiklet nasıl vites geçiyorsa bu da onun gibi geçiyor. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Böyle hani boşa düşme, geçmeme, değişik tuhaf bir hallere düşmüyorsunuz. Güzel yani. O konudan da beğendim. Bir de şeyi anlatacaktım. Ben kronik arızası yaşadım diyen daha görmedim bu motosiklette. Onun da biliyorsunuz daha yeni bir motor. Çok az kullanıcısı var. Hadi abi gideceğim mi ya? Evet arkadaşlar. Her neyse. İşte bu Instagram'da piyasada dönen ne oldu? Eyvah biz şeyi de çekmedik ha. Trafik videosunu neyse. Ne güzel çektim diye düşünüyordum da. Acaba kapandı mı ya? Bilmiyoruz ki, bakarız birazdan. Ama hiç şarjı bile gitmemiş. Forza grubu geçiyor.
Her neyse, YouTube'da daha çok Instagram'da karşılaştığım yağ vardı arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz de denk gelmişsinizdir. Belki merak edip çok bakmışsınızdır. Ben de aklıma takılıyordu. Onu denemek istedim. Bunu şey olarak değil, isim de vermeyeceğim. Sadece denedim. Onu anlatıyorum arkadaşlar. Öyle biliyorsunuz benim bir beklentim yok bu işlerden. Başımıza bir sıkıntı gelmesin yeter. İşte onu yağı kullandım arkadaşlar. Evet, dedikleri gibi bir tık titreşimi kesti. Haklılar. Bir tık daha hızlandı. Hızlandı derken şöyle daha seri oldu motor. Bunda da haklılar. Ama ben şimdi bunu diyemezsiniz ki ya yağ değişimi yaptım. Çünkü bunun biraz kilometre yapmadan devamını algılamak lazım. Düşüyor mu sonrası? Çünkü yağ değişiminde normal bir yağ değişimi de yapsanız ister istemez bunlar bir tık daha azalıyor. Titreşim de azalıyor. Hızlanıyor da. Çünkü niye? Yeni yağ var. Aşınma şeysi daha düşük. Normal diye karşılayabiliyoruz. Sonra vites geçişlerinde tabii eski yağı çıkardık. Yeni yağ koyduk içerisine. Vites geçişleri bir tık daha yumuşak olmaya başladı. Daha güzel geçmeye başladı. Deniyorum bakalım. Merak etmiştim. Hala da aklımdaydı mesela. Sonuçlar kilometre yaptıkça belli olacak. Ben bunlardan ne onlardan bir şey aldım. Yani ne onlar bana bir şey gönderdi. Ben sadece merakımdan test etmek diyorum ya. Yani denemek amaçlı aldım arkadaşlar. Vallahi ilk izlenimlerim yani güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Sonra zincir yağı aldım. Zincir yağını da deniyorum. Zincir yağı için sıçrama yapmıyor falan demişlerdi. Ben sıçradığını görüyorum arkadaşlar. İlk gün hadi dedim ki ben dedim düzgün temizleyemedim. Ama ikinci gün tekrar işte bugün jantı sabah tekrar tertemiz yaptım. Tekrar denedim. Hatta size göstereyim. Bakın. Şimdi jant içlerini... Aha düşüyorduk neredeyse. Şöyle açayım da. Jant dışlarını görebiliyor musunuz? Ben bunları yakınlaştırırım videoda. Şöyle dışlarını da göstereyim. Yani atıyor arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Yani 300 kilometrede atmıyor da bende mi atıyor?
Atıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ben öyle bir şey görmedim yani. Atmıyor. Bir şey diyemem. Öyle bir şey yok yani, gördünüz. Ben sonuçta tanıtımından da bilmem nesinden de para almıyorum. Neyse o, onu gösteriyorum. Öyle arkadaşlar. Ama şunu o yağ için söyleyebilirim. Zincirin sesini kesiyor arkadaşlar. Üzerinde de yağlı vaziyette sürekli kalıyor. Bu yağ için onu net olarak söyleyebilirim. Yani o kadar yağ kullandım. Abi başlıyor 50 kilometreden sonra zincir tıkır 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 ötmeye. Bunda zincirin öttüğünü hala duymadım. Yaklaşık 150 kilometre falan yol yaptım. Hala da ötmedi. Yağ olarak yani zincir yağı ben ona fitim abi. Jantım biraz kirleniyor. Şey yapıyorum abi, tünelli bez ya da benzinli bez yapıyorum. Jantımı siliyorum. Tertemiz de oluyor. Bunu da ayırıyorum 2-3 dakika. Ama ben şu zincirin sesini duymak istemiyorum yani. Ya da ben biraz mı fazla yağladım onu düşünüyorum. Ama yok abi, ilk gün attı, hadi fazlasını attı diyelim. İkinci gün tekrar yapmaması lazım ama ikinci gün de yapıyor. Demek ki atıyor abi, böyle bir şey yok yani. Yani 300 kilometrede atmıyor. Tamam belki şey diyeceğim. 300 kilometrede nasıl atmadı onu da anlamıyorum. Hani görmüşsünüz o videoyu. Kimse kötülemek amaçlı değil. Belki onların yaptığı bakım usul daha farklıdır. Bilmiyorum. Hangi yağ olduğunu da bilmiyorum. Ya markasını biliyorum ama benim kullandığım yağ mı farklı bir yağ mı bilmiyorum. Ama ben ne atıyor? Ben de çok da yüksek hızlara da çıkmıyorum. En fazla çıktım 130-140 yani. Siz de görüyorsunuz. Bu iki konuyu asıl işte ilk servise değinecektim. Bir de denedim yağları, markasını söylemedim. Az çok tahmin ediyorsunuz zaten. Denedim, sonuçları söyledim. İşte dedim ki makinede titreşim aldı mı? Aldı. Biraz hızlanmasına fark etti mi? Hızlanmasına da fark etti. Bunlara ben fitim. Zincir yağını kullandım. Janta atmıyor dedilerdi. Janta atıyor abi. Öyle bir şey görmedim. Jantımız da var yani. Ama zincirin sesini kesiyor. Zincirin üzerinde iyi tutunuyor. Bunlar var. Tabii ki biraz da jantı sıçrıyor. Artık sizin nasıl bakım yaptığınızla kaynaklı olaraktan bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.